İzmir'in camileri. İzmir, Türkiye'nin batıya açılan kapısıdır. İzmir'deki tarihi camilerin çoğu Osmanlı eseridir. İzmir camilerinin en meşhuru Hisar Camisi'dir. Adını semte vermiştir ya da adını semtten almıştır. Hisarönü semtindedir. Yakup Bey tarafından yaptırılmıştır. 1598'de. Küçük bir avlusu, 7 kubbeli son cemaat yeri vardır. Orta bölümü tek kubbeli örtülüdür. Minaresi tek şerefelidir. İzmir'in en büyük tarihi camisidir. Önünde Kemeraltı'na giriş alanı var ve yiyecek, içecek mekanları var. İzmir'de en çok turist çeken bölgedir ve camidir. İkinci olarak Şadırvan Camisi çarşının içindedir. 1637'de Bıyıkoğlu Mahmut tarafından yaptırılmıştır. Süslü bir şadırvanı vardır. 1815 yılında onarım görmüş. Camiye merdivenle çıkılır. Tek kubbe ile örtülüdür. Minaresi tek şereflidir. Üçüncü camimiz Kestane Pazarı Camisi. Çarşının içindedir. Hacı Ahmet Ağa tarafından yaptırılmıştır. 1668'de. İçinde İzmir'in en meşhur hafız yetiştiren kursu vardır. Kestane Pazarı Kur'an kursu. Burada hafızlar yetişmektedir. Camiye aynı Şadırvan Camisi gibi merdivenle çıkılır. Altında bir sürü dükkan vardır. Tek kubbe ile örtülüdür. Minaresi yine tek şereflidir. Dördüncü camimiz Kemeraltı Camisi. Anafartalar Caddesi'ndedir. Yusuf Çamzade Ahmet Ağa tarafından 1674 yılında yaptırılmıştır. Son cemaat yeri 3 kubbelidir. Camiyi tek bir kubbe örtmektedir. Minaresi yine bir tanedir ve tek şerefelidir. Beşinci camimiz bir kadın adına yapılmış Hatuniye Camisi. Anafartalar Caddesi'nde Dönertaş semtindedir. Meşhur Dönertaş Sebili'nin karşısındaki parkta bulunmaktadır. Tayyibe Hatun için yapılmış 1739'da. Son cemaat yeri 5 kubbelidir. Tek kubbeli örtülüdür. Kadınlar mahfili L biçimindedir. Altıncı camimiz Çorak Kapı Camisi. Basmane Garı'nın karşısındadır. Gaziler Caddesi, Mahallesi deniyor. 1747 yılında yapılmıştır. 19. yüzyıl sonlarında aslına uygun olarak yeniden onarılmıştır. Son cemaat yeri 5 kubbelidir. Büyük kubbe sekizgen bir kasnağa oturtulmuş. Bina iki yana doğru üçer kubbe ile örtülü bölümlerle genişletilmiştir. 7. camimiz Konak Camisi. Konak Meydanı'nda Saat Kulesi'nin karşısında bulunmaktadır. Konak Camisi'ne Yalı Camisi de denir. Ayşe Hanım tarafından 1756'da yaptırılmıştır. Diğer camiler gibi Bu camimiz de sık sık onarılmıştır. İzmir'de deprem bölgesi olduğu için ve eski yapılar olduğu için her zaman onarım gerekmektedir. Yalı Camisi sekizgen planlıdır. Pencere kenarları çinilerle süslenmiştir. Tek kubbesi sekizgen bir kasnakla duvara oturtulmuştur. Yine minaresi tektir ve tek şerefelidir. 7. camimiz Başdurak Camisi, Anafartalar Caddesi'ndedir. Zahire tüccarı Hacı Hüseyin tarafından 1774'te yaptırılmıştır. Hacı Hüseyin Camisi de denir. Ama daha meşhur Başdurak Camisi'dir. Altında dükkanları vardır. Yine merdivenlerle çıkılır. Tek kubbeli cami. İzmir'de bu Osmanlı camileri genelde Kemeraltı Çarşısı'nda bulunmaktadır. Kemeraltı Çarşısı bu camilerin akarı durumundadır. Yani Osmanlılar bu camilere gelir olsun diye genelde ya altlarına ya etraflarına dükkanlar yapmışlardır ve bu camilerin geliri oradan karşılanmaktadır. Dolayısıyla Kemeraltı Çarşısı aslında bu camilerin vakfıdır. Ama Cumhuriyet kurulunca vakıflar ayrıldığından dolayı dükkanlardan camiler ayrılmış ve dükkanların tapuları, gelirleri Vakıflar Müdürlüğü'ne geçmiştir. Eskiden imamlar, müezzinler ve caminin onarım masrafları bu dükkanlardan karşılanmaktaydı. Yani Kemeraltı'ndaki dükkanlardan karşılanmaktaydı. Çünkü bu camiyi yaptıran adamlar bu çarşıları yaptırmışlardır. Bu çarşılardaki dükkanları yaptırmışlardır. Bir de bu camilerin güzel bir tarafı, benim hoşuma giden tarafı, sade camilerdir, küçük camilerdir ve tek minareleri var, tek şerefeleri var. Şimdi cami yapıyorlar, çift minareler, çift şerefeler, israf yani, ne lüzum var. O yüzden bu cami mimarilerinin tekrar gözden geçirilmesi lazım. Yeni mimari camiler yapılması lazım. İsraftan kaçmak lazım. Küçük küçük, daha sık aralıklarla mescitler, mescitlerin belki biraz büyüğü olabilir. Böyle camiler yapmak lazım. Bu Osmanlı camileri. Bir de İzmir'in en meşhur Cumhuriyet döneminde yapılan camileri var. Bunlardan bir tanesi mesela Kilimcitepe Camisi. Çok meşhur. Bol cemaat alıyor. Yine tek kubbeli. Ama dediğim gibi mesela iki minaresi var. İkişer şerefesi var. Kilimcitepe Camisi. Güzel bir cami. Bayraklı'da Sancak Camisi var. O da öyle, altında dükkanları var. Merdivenle çıkılıyor. Çok büyük bir cami, güzel bir cami. İzmir'in etrafında şimdi güzel camiler yapılmış. Gerçekten güzel camiler var. Mesela Fatih Camisi var. Varyantın hemen Bayram yeri dediğimiz yerinde başlangıcında körfezi görüyor. Bütün körfez ayağınızın altında. Çay bahçesi var. Turistler falan gelip orada çay içiyorlar. İzmir camileri böyle. Tarihi camileriyle, yeni camileriyle İzmir'imiz güzeldir. Tarihi camilerle ilgili bir şey daha söyleyeyim ki, Kemeraltı camileri hilal şeklinde dizilmişler. Çünkü İzmir Müslüman bir şehir. Cami de İslam'ın simgesi. Hilal şeklinde dizilmekle adeta böyle kuş bakış baktığınız zaman bu şehir Müslüman şehir damgası vurulmuş, camilerle vurulmuş. İzmir camilerinin, tarihi camilerin dışları sade, içleri süslüdür. İnce böyle. Başka camilerde, Anadolu camilerinde görmeyeceğiniz güzel yapraklı süslemeler yapılmıştır. İçinde kıldığınız namazlarda bir huşu yakalayabilirsiniz. Cenab-ı Hak camilerimizi çoğalsın, ezanlarımız dinmesin.